Komutan Video'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere diskinizi, yani bilgisayarınızı hem hızlandırıp diskinizi boşaltmayı göstereceğim arkadaşlar. Bunun için bir program lazım. O da Baidu PC Faster. Arkadaşlar, bu gördüğünüz program diğer programlardan çok çok daha iyi. Nasıl anlatayım size? Benim şurada bu boş alan buradaydı. Yani kırmızıydı. 150 MB yazıyordu. Bunu yükledim. Tamam mı? Bunu yükledim. Ara yaptım. Temizledim. Ve karşınızda bu oldu arkadaşlar. 3 GB boşaldı. Bu nasıl oldu? Tabii ki de bunlar. Arkadaşlar, bu nasıl bir program? Temizlemek ve virüsleri temizlemek, yani bilgisayarınızı hatalı, böyle hatalı şeyleri temizliyor arkadaşlar. Şimdi buradan Quick Check diye bir yer var. Buradan kullanılmayan, yani bir diskinizi dolduran şeyleri tamamıyla temizliyor arkadaşlar. Ben ilk temizlediğimde 3 GB hatalı şey çıktı. Temizledim, 3 GB boşaldı. Bunu fazla karıştırmayın arkadaşlar. Bu fazla bir şey değil. Bu neyse, bunu geçelim. Burada Speedup'ta bekle. Speedup'ta bilgisayarınızın oyunlarını ve programlarını hızlandırmak, yani bilgisayarı hızlandırmaya yarayan yer var arkadaşlar. Bunu nasıl yapıyoruz? Bekleyin. Ama bir de şimdi bir de istemediğiniz, çalışmasını istemediğiniz programları böyle kapatıyorsunuz arkadaşlar. Böyle kullanılmasını istemiyorsanız kapatıyorsunuz burada. Burada da oyun hızlandırabiliyorsunuz. Toolbox yeri. Burada da oyun hızlandırma var. Buraya geçeceğiz arkadaşlar. Virüslü canlı bilgisayarınızda bulunan virüsleri temizliyor arkadaşlar. Bildiğin gibi bak, bende bir sürü virüs varmış. 15, 54, oha ne zaman? Bu 62. Bak daha bunları yapacak. Yavaş olabilir. Böyle yarım saat falan sürer ama bütün virüsleri temizliyor arkadaşlar.
Şimdi gelelim. Bunları geçelim. Bu açıkta kalan şeyleri kapatıyor arkadaşlar şu şey. İşte buraya gelelim şimdi arkadaşlar. Bu programın kendi browser arkadaşlar. Bu sadece böyle internete falan girmeyi, güvenli internet. App Store'da program indirebilirsiniz arkadaşlar. O kendi şeyi. Facebook Repair şey galiba. Neydi? Facebook'unuzu daha yeni şey yapıyor. Dur. Yani bunu bilmiyorum arkadaşlar. Bu da güvenli interneti sağlıyor arkadaşlar. Bu hızlandırmaya yarıyor. Bu da oyun hızlandırmaya yarıyor. Bu nasıl oluyor? Bunu göstereyim bir. Açıl lan. Lan açılsana. Eyvallah. Heh, açıldı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ben bir tane oyun seçtim. Son oyuncu Launcher. Buradan istediğiniz bir oyunu seçiyorsunuz. Buradan da seçebilirsiniz tabi varsa. Buradan istediğiniz bir oyunu seçiyorsunuz. Burada ekle butonu var. Buraya tıklıyorsunuz. Buradan oyununuzu seçiyorsunuz. Masa üstüne. Masa üstünden kendi tıklıyorsunuz, alıyorsunuz. Bu hızlandırıyor arkadaşlar. Speed up diyorsunuz, hızlandırıyor. Böyle performans skor 100'müş. Tamam mı? %100 bunu hızlandırdı. Yani bayağı bir hızlı yapıyor. Gelin bunu atlayın arkadaşlar. Bu diskinizi unuttum bunu ya. Bu interneti hızını arttırmaya yarıyor arkadaşlar. Bu da sistemi onarmaya yarıyor. Bunu bilmiyorum. Bu da Windows 7 ya Windows 8'leri. Ay Windows 8 ya da Windows 7'leri, Windows 7'yi bilmiyorum. Update yapıyor. Yani bir sonraki mesela diyelim güncelleme geldi. Buna tıklayıp güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi başka program indirmeyin arkadaşlar. Bu çok güzel bir program. Programın şeyini altta yazabilirim, linkini. Çok çok güzel bir program arkadaşlar. Siz bunu başka şey bak 60'a çıkacak yere. Siz başka bir şey indirmeyin arkadaşlar. Bunu indirin. Direkt böyle arayın deyin. Böyle arayacak bu. Arıyor arıyor. Burada bende ilk 3 GB çıkmıştı. Arıyor böyle. Tabii ben temizlediğim için çıkmıyor. Ha, çıktı o. Böyle tıklıyorsunuz arkadaşlar. O böyle beklediğinde bunları temizliyor. Sonradan okey diyorsunuz, çıkıyorsunuz. Bu video bu kadar. Bir dahaki videoda oyun videosu geliyor ya da rehberlik videosu. Görüşürüz. Herkese iyi günler.